Doktorlar, mühendisler buğday alıyor, satıyor, fiyatlar o yüzden. Halbuki yani dünyada bir yangın var Ukrayna Savaşı nedeniyle. Bu arada dolar kuru almış başını gidiyor. Bu iki faktörle artan ürün fiyatları maalesef garip bir şekilde TÜRİB'de mühendisler, doktorlar buğday satıyor gibi bir, bir şeye geldi. Depolardaki ürünlerin ne kadarı gerçekten çiftçi, sanayici ve tüccar, yani hani tarım sektöründe olmayan birilerine ait diye. dört yüzde biri çıktı. <laughs> Bu depolardaki fındık ülkemizdeki Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nda fiyatı belirlenebilsin. Piyasaya sizin ürününüzü götürecek veya size ürünü getirecek birine arada ihtiyacınız yok. Doğrudan bütün alıcıları ve satıcıların gördüğü bir yere siz fiyatınızı yazabiliyorsunuz alış veya satış için. Bu tabii ki aracıların sayısını azaltacaktır. Bu net. T M O ülkede ürün fiyatları nereye istiyorsa oraya getirebilecek güce sahip. Gerçekten bu kudreti var. Sermaye Piyasası Kurumu'nda başladım kariyerime. Sonra yurt dışında yatırım bankacılığı yaptım. Türkiye'de e, ticari bankacılık yaptım. Yani finans sektörünün her tarafında toz yuttum diyelim. Bir özel bankanın kurucu ekibindeydim. E, bir, bir şeyleri kurma zevkini de yaşadıktan sonra sağ olsunlar bu teveccühü, bu görevi bana verdiler. Gerçekten e, TÜRİB kurucu genel müdürü olmak, yönetim kurulumuzun ve bütün ortaklarına desteğiyle ve kurucu ekibimiz çoğu hala bizle beraber. Benim için gerçekten çok güzel bir kariyerimde adımdı. yüzde elli biri TOBB camiasına ait. Şöyle yüzde on beş Odalar Borsalar Birliği'nin payı var. yüzde otuz altıda elli üç tane ticaret borsamızın payı var. Bu ikisini topladığımızda TOBB camiası diyeyim yüzde elli birine sahip. Yani özel sektörün ana ortağı olduğu bir anonim şirketiz biz ve bu mantıkla yönetiliyoruz. Ama e, ortaklarımız arasında kamu kurumları var. T M O yüzde on beş ortak, yüzde yirmi beş Borsa İstanbul grubu, Türkiye'deki modern borsacılık know-how'ına sahip olan grup. O yüzde on beş BIST'in kendisi, yüzde beşer de Merkezi Kayıt Kuruluşu ve Takasbank var. üç kamu bankası yüzde üçer paydan yüzde dokuz toplam. Yine işin finansman bacağı olarak başlangıçta düşünülmüş ve onlar da pay sahibiler. Pay sahibi olmayan ama bunlar dışında yönetim kurulumuzda olan çapraz regülatörlerimiz Ticaret Bakanlığı ve Sermaye Piyasası Kurulu var. Bu şekilde böyle kapsayıcı bir ortaklık yapısı ve yönetim yapısı var borsamız. Türkiye Ürün İhtisas Borsası aslında lisanslı depolardaki ürünlerin el değiştirebileceği likit bir borsa ihtiyacı nedeniyle doğdu. Tabii lisanslı depoculuk sisteminin belli bir büyüklüğe gelmesi gerekiyor. Bir üzerine borsa kurulabilmesi için, işlem hacimleri, derin bir piyasa, adil bir fiyatın oluşabilmesi için. Lisanslı depoculuk sistemi biliyorsunuz on beş senelik bir geçmiş, hatta daha uzun bir geçmişi var Türkiye'de. Bu belli bir olgunluğa geldikten sonra iki bin on sekiz yılında Türkiye Ürün İhtisas Borsası kuruldu ve iki bin on dokuz Temmuz'unda da gong vurarak ilk işlemlere başladık. Yani ihtiyaç lisanslı depoculuğu daha da teşvik edebilmek için oradaki ürünlerin alınıp satılabileceği likit bir piyasa ihtiyacı. Çünkü sistemi kısaca anlatmak gerekirse ürün lisanslı depoya koyuluyor, çiftçi veya kim getiriyorsa.
İstanbul'da Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda bir elektronik kayıt oluşturuluyor bu ürün üzerine ve ürün depoda depolama süresi boyunca duruyorken bu on sekiz aydan başlıyor diyeyim. Bir yıl aslında regülasyon olarak. Ürün depoda sabit duruyorken bizim borsamızda sürekli el değiştiriyor. Türkiye'nin dört bir yanına dağılmış üç yüz sekiz lisanslı depo var şu anda. Bu depoların olduğu her yerde çiftçi dediğimiz gibi depoya bu ürünü teslim ettikten sonra istediği fiyatı koyarak satışa çıkarabiliyor bizim platformumuzda ürünü. Bu bir borsa. Günde üç saat işlem görüyor bizde ürünler. Ve o üç saat boyunca ürününü istediği fiyattan tahtaya yazıp alıcı bekleyebiliyor. Veya tahtalardaki alıcıların verdikleri fiyatlara bakarak, bunların hepsi Türkiye'nin dört bir yanına dağılmış durumda bu arada. Kesinlikle bölgesel bir alım satım yok. Yani deponun olduğu bölge değil. X deposuna Türkiye'deki bütün alıcılar fiyat verebiliyor alım için veyahut da satıcılar fiyat verebiliyor yani X deposundaki ürüne. Lisanslı depo sayısı gerçekten bizim kuruluşumuzdan itibaren ivmelendi. E, kapasite olarak iki bin on dokuzda biz işlemlere başladığımızda dört milyon ton kapasite vardı. Şu an on iki nokta iki milyon tona geldi. Bu nasıl bir büyüklük? Hani bir perspektife koymak gerekirse ülkenin yıllık hububat rekoltesi üretimi otuz beş kırk milyon ton civarında. Yani bunun üçte birini e, lisanslı depolarda depolayabilecek hale geldi bu sistem. Bu ciddi bir büyüklük gerçekten çok kısa sürede, yani altı yılda üç katına çıktı kapasite. Benim gönlümden geçen bütün ticaretin lisanslı depolardaki ürünler üzerinden dönmesi. Öyle bir kapasiteye ulaşalım ki bütün rekolteyi orada tutabilelim. Belki geleceğiz. Faydaları çünkü bu sistemin çok büyük. Ama gerçekçi olmak gerekirse orta vadede yarısını zaten e, alınan izin başvurularıyla bakanlıktaki görebiliyoruz. Muhtemelen rekoltenin yarısını depolayabilecek, yani yirmi milyon ton civarına dört beş sene içinde bu sistem kapasite olarak gelecek tahmin ediyorum. Çiftçi öncelikle aracı kurumlarda bu devreye alınan yedi aracı kurumda bir hesap açması gerekiyor. Hesap açması derken basit bir sözleşme imzalıyor. Yani belgeler belli işte, nüfus cüzdanı vesaire. Bu hesabı açtıktan sonra lisanslı depoya gidip ürününü verecek. Bu açtığı hesaba o ürün ihraç ediliyor. Yani M K K bir kayıt oluşturuyor ve hesabına bunu koyuyor. Artık açtığı bu hesapta ürününü görebiliyor. Ve ertesi gün bizim borsamızda aracı kurumunun ekranına girerek satışa istediği fiyattan bu ürünü çıkartabiliyor. Çoğu insan için finansal yatırımcının gelmesini bir risk olarak görüyorlar. İşte gelip fiyatları manipüle edip işte bol parayla yukarı çekebilirler emtia fiyatlarını falan. Yani buranın çok çok uzağındayız, öyle söyleyeyim. Bu kademe kademe olan bir şey. Şimdi finansal yatırımcı evet burada çiftçiden, tüccardan daha fazla sayıcı olup işlem yaparsa bu tehlikeler olabilir ama onun için de bunu yasaklamak yerine bir gözetim sistemi kurarsınız ve amaç dışında piyasa bozucu eylem varsa, ki bu zaten suçtur, biz belirliyoruz, sistemlerimiz var. Bunu S P K ve Ticaret Bakanlığı'na bildiriyoruz. Gereği yapılıyor. Yani manipülasyon yapılıyor şüphesiyle nasıl Borsa İstanbul'u biz kapatmıyorsak veya oraya belli tür yatırımcılar gelmesin gibi bir şey yok. Herkes alım satım yapabiliyor İsek TÜRİB, TÜRİB'de de aynı mantıkla hareket etmemiz gerekiyor.
Şöyle bir baktığımızda bir iki sene önce işte çok böyle tevatür dedikodular çıktı. İşte burada doktorlar, mühendisler buğday alıyor, satıyor, fiyatlar o yüzden. Halbuki yani dünyada bir yangın var Ukrayna Savaşı nedeniyle. Bu arada dolar kuru almış başını gidiyor. Bu iki faktörle artan ürün fiyatları maalesef garip bir şekilde TÜRİB'de mühendisler, doktorlar buğday satıyor gibi bir, bir şeye geldi. Depolardaki ürünlerin ne kadarı gerçekten çiftçi, sanayici ve tüccar, yani hani tarım sektöründe olmayan birilerine ait diye. dört yüzde biri çıktı. <laughs> Yani dört yüzde birine malın sahibi olup piyasayı manipüle etmek yani anca bir mucizeyle olabilir. Yani orada çok net gördük. Ha velev ki geldiler, az önce söylediğim gibi. İki şeye çok güveniyoruz. Borsamızın gözetim sistemine güveniyoruz. Bir, dediğim gibi bunları tespit edip regülatörlere iletebiliyoruz ve onlar da gereğini yapıyorlar. Bu bir suç çünkü. Böyle bir manipülasyon varsa. İkincisi, T M O gibi çok çok güçlü bir regülatörümüz var bizim piyasada. Ortağımız, bu arada yüzde on beş ortağımız ve T M O ülkede ürün fiyatları nereye istiyorsa oraya getirebilecek güce sahip. Gerçekten bu kudreti var. Ve bunu da doğru zamanlarda gerektiği zaman işte Ukrayna Savaşı'nda olduğu gibi, kuraklık dönemlerinde olduğu gibi rahatlıkla kullanabiliyor. Buna da güveniyoruz ayrıca. Biz çiftçiye, tüccara, sanayiciye doğrudan bir piyasaya akses veriyoruz. Bu iki yüz kırk bin yatırımcı her gün üç saat boyunca girilen bütün fiyatları görüyor. Bu doğal olarak yani artık piyasaya sizin ürününüzü götürecek veya size ürünü getirecek birine arada ihtiyacınız yok. Doğrudan bütün alıcıları ve satıcıların gördüğü bir yere siz fiyatınızı yazabiliyorsunuz alış veya satış için. Bu tabii ki aracıların sayısını azaltacaktır. Bu net. Aracı kurumları tarafından bakarsak, yani bizim piyasamızda yeni getirdiğimiz aracı kurumlar, ya böyle diyorsunuz da bunlar niye geldi diye de çok soru geliyor çünkü. Bakın burada şöyle bir rekabet geliyor. Alıcıya veya satıcıya, biz bunları yatırımcı diyoruz genel olarak, hizmet verebilecek bir tek TÜRİB vardı. on beş kişilik bir ekiple Ankara'dan bütün bunlara yetişmeye çalışıyorduk. iki milyon Ç K S'li çiftçi var. iki yüz kırk binini biz bunların ancak kayıt edebildik. Çünkü fiziksel bir sınırımız var. Sahada değiliz. Elimizden geleni yaptık. Memnunlardı da verdiğimiz hizmetten ama bu iki yüz kırk bin rakamını çok daha ileriye götürebilmek için sahada birilerine ihtiyacımız var ve aracı kurumlar bu işi yapacaklar. Çiftçinin, tüccarın, finansal yatırımcının, herkesin ürün isteklerini, verdikleri hizmet anlamında burada bir rekabeti açtık. Biz tekelimizi, kendi tekelimizi kırıp yedi kuruma rekabeti açtık. Rekabete açılan her sektörde komisyonlar düşer, hizmet kalitesi artar. Burada da bunu izleyeceğiz. Dediğim gibi bu sahadaki aracılarla sayıları mutlaka azalacak TÜRİB'le ve azalmış olan ürün piyasası aracı kurumu olarak kurulan bu yeni yedi kurumu birbirine karıştırmamak lazım. İşlem hacmimize baktığımızda aslında on yedi ürün üzerine ele-, elektronik ürün senedi çıkarılmış. Bunların on yedisi de işlem gördü geçen sene.
altı yıllık işlem hacmine baktığımız, hacmine baktığımızda da biraz belki oynuyor şeyler ama şu resim değişmiyor. Bizim mahşerin üç atlısı buğday, arpa ve mısır. Buğday yüzde elli ikisi altı yıllık işlem hacminde, e, mısır yüzde otuz beşi, arpa yüzde sekizini oluşturuyor işlem hacmimiz. Bu ürünler bizim için çok önemli, ülke için çok önemli. Her zaman da dominant ürünler bunlar olacak. Ama kalan on dört ürün yüzde beşte değil, daha artmalı, fazla olmalı, eser miktarda ticareti yapılmamalı, daha aktif bir piyasası olması için de elimizden geleni yapıyor olacağız. Fındık örneğinden gidelim. Ön şart lisanslı depoların kurulması fındıkla ilgili olarak ki o depolarda ürün depolanabilsin ve global oyuncular da alıp satıyor olsa ülkemizdeki bu depolardaki fındık ülkemizdeki Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nda fiyatı belirlenebilsin. Bu arada borsamız yabancılara kapalı değil. Yabancılar da alım satım yapabiliyor. Yani bu ürün ihraç da edilecekse fiyatı burada belirlenebilir ve bu ticareti burada yapılabilir. Şimdi elimizde bir lisanslı depoculuk sistemi var. Bölgede gerçekten örneği yok. Doğru teşviklerle kısa zamanda çok ciddi bir şekilde büyümüş ve köklenmiş bir sektörden bahsediyoruz ve ciddi de bir know-how var. Bunların yapılması ve işletmesi anlamında Türkiye'de. İhraç edebileceğimiz bir ürün buydu. Şimdi biz bunun yanına ülkenin ilk uçtan uca yerli ve milli kaynaklarla yapılmış borsa yazılımını da koyduk. Yani bütün hakları bize ait. Ben bu borsa yazılımını birine satıyorken kimseye bir royalty, bir şey ödemek zorunda değilim. Bütün hakları bize ait. Bakım desteğini de biz veriyor olacağız. Şimdi lisanslı depoculuk ve üstüne bir borsa yazılımını elinize alıp pazarlamaya çıktığınız zaman gerçekten bölge bakir bir bölge. Hububat çok, özellikle kuzeyimizde. Bunlar net ihracatçı ülkeler ama lisanslı depoculuk sistemi de yok, böyle bir borsa da yok. Bunu orada çok kolaylıkla pazarlayabiliriz. Bu güce eriştik. Artık çantamızı alıp benim bu ürünlerim var, size de bu sistemi kuralım veya getirin ürünlerinizi Türkiye'de bu sistemde tutalım, işlem gördürelim diyebileceğim bir e, lisanslı depoculuk sistemi ve e, son derece modern borsa altyapı yazılımı var. İnşallah bunlarla beraber kuzeyimizdeki bu ülkelere bu ürünleri pazarlıyor olacağız.